Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte 24 saat bu minderde kalacağız ve gittikçe minder küçülecek.
Evet, minder küçük. Her 10 saat her ve 24 saat kalacağız. Burada eşyalar var kanka.
Dikdörtgen küçük.
Al sen bir tut.
Sadece bir telefon var, bu kadar. Ama su içemeyeceğiz, çişimizi falan yapmaya da gidemeyeceğiz. Son çıkan kazanır. Ve gittikçe
Ben eşyalar kanka, burada eşyalar var. Ben bunları alıyorum. Senin boyun çok güzel mi lan? Ben bana göstermiyorum.
Ve bir de bu minder gittikçe küçülecek. İlk başta dikdörtgen küçülecek. Ondan sonra kare olacak.
Sonra kare olacak. Sonra çok küçücük bir kare olacak.
Sonra bir tane yastıkla geçireceğiz.
Yok ya, bu 3 kere küçülebiliyor. Ve hadi hadi eşyaları aldım. Şimdi bunları buraya koyacağız. Çınar buraya gel.
Bir tut bir kamerayı. Oğlum bence şuraya falan sabitleyelim ya.
Durdurdun mu?
Durdurmadım.
Heh.
Ana. Merhaba.
Şimdi
Bir dakika. Çekiyor mu? Çekiyor ama şurayı çekiyor. Şurayı çekiyor.
Arkadaşlar yanıma aldım. Yere değmem yasak. Koltuklardan eşya almaya gidebiliriz. Mesela şu yorganı.
Mesela şu yastık.
Şimdi biz videoyu durduracağız.
Şimdi
Hemen geliyoruz. Geldik. Arkadaşlar.
Ya da böyle
Şimdi ben de burada başlatmak isterim. Çınar'ın uykusu geldi biraz. Saat 3 saattir buradayız. Saat 3 saattir buradayız. Hemen gelin devam edelim. Çınar ne oluyor?
<laughs> Videodaydık ben doğru.
Hadi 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 devam edelim.
Neyse.
Ben de açayım.
Çok acıktık, çok çişimiz geldi.
Arkadaşlar ya.
Neyse ben bir tane Clash Royale maçı atacağım.
Tamam sen oradan.
Hatta istersen maçı da çek.
Hatta maçı
Ayaklar. Oğlum bu ayaklar ne? Buz gibi.
isterseniz Çınar 24 saat boyunca tek bir yerde ben onu izlerken onun Clash Royale, onun sadece Clash Royale maç oynadığı bir tane video da çekebiliriz.
Ya da ben Clash Royale atayım.
<coughs> İsteklerinize bağlı yani. Bu videoya tam 15 izlenirse
10.000 like, 10.000 like gelirse
10.000 değil. 15 izlenirse ya da 15'ten fazla izlenirse öyle bir video çekeceğiz değil mi?
10.000 Evet. 10.000 like gelirse de artık oyun videolarımızda da yüzümüzü göstereceğiz.
Şimdi biz yani yapabilirsek. Biz uyuyoruz.
Yani yapabiliriz belki.
Biz uyuyoruz. Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay.
Hop. Hop, geri geldik arkadaşlar. Uyandık. Uyandık da. Çınar oğlum sen uyuyor musun? Kanka. Ha, uyumuyor. Ha, uyanmış. Kanka şu an 7 saat oldu bile.
Oha.
Sabah başladık.
Oğlum.
Yani şu an çok yorgunuz. <laughs> Ya yorgun değiliz aslında.
Gece olmuş.
Çok kötü şey de yani tuvaletimiz geliyor, tuvaletimizi yapmıyoruz.
Neredeyse gece oldu lan.
5 saattir uyuyoruz.
Ve su falan da içmiyoruz ya.
Yani su ta şurada. Hatta suda su bile yok.
Bir de yemek falan da yemiyoruz. Çok acıktım ben.
Ama güzel.
Su şurada, hatta su bile boş yani.
Suyu ben az önce içtim. Video dışında içtim. Şöyle
Oğlum yere değmemiz yasak. Bizim yastık atalım. Böyle bir şey olmaz mı ya?
öyle bir şey yok.
Videonun şeyi geçmiş. Videonun eğlencesi gidiyor.
Son 7, 8. saate geldik. Şimdi tam 8. saate geldik. Şimdi
9. saatte minder küçülecek.
ve minderi küçülttüğümüzde sizler yalnız küçülttüğümüz gözüküyoruz ama o zaman buraya değebiliriz. Hemen 10. saatte geliyoruz, değil mi?
Evet.
Yani 9. saat. Hop. Geldik 9. saate. İşte bu. Şimdi alanı küçültüyoruz. Çınar sen de yastığı al. Öyle değil. Öyle değil Çınar. Şunu şöyle yapacağız. Şunu şöyle yap.
Lan. <laughs> Böyle olsun lan.
Hayır böyle. Hatta. Hayır böyle olmasın. Kurallara aykırı.
Anladım.
Hayır tek değil, ikili.
Biliyorum.
Böyle duracak. Ve yeni yerimiz çok küçük.
Ama bu çok uzun.
Çınar eşyaları koyacak. Al.
Küçük ama battaniye altımızda kaldı. Ne yapacağız?
Battaniyeyi de hatta burada götürün, biz gerektiğinde alalım.
Onun gerektiğinde böyle uyuyabiliriz.
Battaniye. Evet gerektiğinde yere, hayır o yere, oraya değdik sayarız. Oraya değdik.
Hocam ya battaniyeyi almak için geldim. Bu sayılmıyor o yüzden.
Ondan mı sayılmıyorsa?
Aha. Bir tane yastık. Hemen yere değmeden.
Uy. Allah düşüyorum ben, dur.
Bu yastık yemin ederim. Oğlum ben yüksek tarafa geliyorum.
Oğlum çok.
Sana iyi eğlenceler.
Sen bir tane yastık bana bırak.
Taraf.
Allah Allah.
Oğlum osurdum mu ya?
Ya Allah. Hadi devam edelim. Bu videoya kaç like istiyoruz?
10
11 like istiyormuşuz.
11 değil 10.000.
Hayır, 10.000 çok olur kardeş. Oğlum Seok bile 10.000'den 12.000 istiyor.
Oha.
10. Kanka yastık kullanmıyorsan ben de yastığı aldım.
Oğlum yastığı ver lan.
Al yastığı. Bana da çok küçük yer bırakma.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Bu arada iki...
Telefonum nereye kayboldu?
Lan telefon orada kaldı.
Sıçtık. Oğlum ben kulak versin ne yapacağım?
Ben de senin ayağına mı yatacağım? Hadi yatalım.
İyi geceler.
Ya oğlum zaten saat akşam 7 oldu zaten. Saat gece 1'de uyanacağız arkadaşlar. Bir de bu hayvanlık yaptı ya hayvan.
Oğlum şu an bile <laughs> biz sıkışıyoruz.
Oğlum kendini oğlum hatta dur bir fikrim var.
Kaybolunca ne yapacağız?
Şöyle dur bir kalksana, bir kalksana. Ben de senin yanına yastık örteyim, bir fikrim var. Bak ben
Oğlum yastık örtmene gerek yok lan. Aa!
dur bir şey yapacağım hemen.
Oğlum tırnağım ayağımı kesti.
Şimdi ben de bunu ben öyle daha çok güzel olur.
Biraz.
Böyle çok güzel olur. Bakın böyle <laughs> tam yatak.
Oğlum tam yatak oldu ha.
Yani yatakta mı?
Oğlum şimdi beni
Yatakta mı bir gün geçiriyoruz? Sadece bir yerde mi bir gün geçiriyoruz? Belli değil arkadaşlar.
ben yer yok.
Biz uyuyalım mı? Biz uyuyorsa sonra artık uyumaktan dışında başka bir şey yapamaz arkadaşlar. On Çınar kalk. 12. Saate geldik.
Yok. Daha 12 oldu. Oğlum 64 saat oldu. 64 saat geçireceğiz, daha 30 yapamadık.
Hayır 64 değil 24.
Ne?
Daha 12 saat daha var. Oğlum. Toplam bugün kaç uyumuşsunuz diye bir bakacağım. Hemen şöyle. Şöyle. Ben bir şöyle kapatayım bakacağım. Ve bugün toplam 10 saat uyumuşuz. Çınar 10 saat.
Oha!
Çınar. Ya oğlum biraz daha uyuyalım bence.
Evet.
Hem gece akşam uyanırız.
Hem gece zaten gece şu an. Gece saat 9.
Saat 9 yani. Ya ben videoyu bir durdurup geri git. Hemen çok bakayım şöyle. Ve arkadaşlar anlık olarak 19. saatteyiz. Çınar uyan, son 5 saat kaldı. Oğlum artık sana seni göremiyorlar lan.
Çok kötü. Şu an çok şey göremediğiniz için çok üzgünüm.
Çok açım.
Ben hala açım. Son 5 saati de artık
Bu gece hiç uyuyamadım biliyor musun Deniz?
<coughs> çok az yer olduğu için.
Ve o an geldi.
Son 5, son 4 saat kalmış arkadaşlar.
O an değil. Katlama anı.
Hayır! Hayır, bu çok kötü bir an olacak.
Evet.
En sevmediğim an. Yani artık hiçbir şey gözükmüyor. Şöyle ışığı açalım. Akşam oldu, ışığı açalım. Hemen biz bir şunu başlayalım. Zaten akşam olduğu için bayağı. Şu an saat gece 8 Çınar. Az önce
Yok artık.
gece 1'de kalkmamız lazım.
Bence böyle ev yapalım. Ben böyle bile uyurum.
Hayır.
Ama
Hayır, şunu daha küçülteceğiz. Sen bir kadar. Şimdi arkadaşlar sonra bunu böyle yapıp bunu kaldırıp al, bu çok küçük.
oğlum bayağı küçükmüş. Oğlum bu hala dikdörtgen sayılır.
Aynen abi. Az önce dedik dur. Çınar artık bir yastık.
Hiçbir şey değişmemiş gibi gözüküyor ama
Çınar artık aslında
aslında bayağı şey değişti. Şöyle uzaktan göstereyim.
oğlum benim bu bebek yatağı kadar oldu.
Oha vallahi.
Ve burası benim yatağım.
Neyse kamerayı şuraya koyuyorum ben.
Ben de dursun. Ha. Oğlum bu ne?
Oha.
Çınar ah.
O kadar yüksek ki, çok yüksek.
Çınar çok kötü bir sebebim var.
Çok yüksek ya.
Artık burada o iki kişi olduğumuz için
Biraz. Oğlum ben yatamıyorum ya.
çok yeni güzel bir şey ekleyeceğim.
Ya ben burada kendim uyurum, ondan sonra seni çıkarırım.
Halı. Eğer yorganı istediğin yere atarsan, yorganı bir yere atarsan onun üstüne otur, oraya gidebilirsin. Yani çok iyi haber. Ben de oğlum ya. Çok çok garipsin. Hadi uyuyalım. Son 4 saat. Çok üzgünüm. Ve arkadaşlar anlık olarak 24. saati de bitirmiş bulunmaktayız. Çınar! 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 Challenge'ı bitirdik. Challenge'ı bitirdik Çınar. Challenge'ı bitirdik.
Ne?
Evet, challenge bitti.
Yes!
İşte bu. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bye bye.
Görüşürüz.
Kırdı kendini, kırdı.
Elim çıktı.